Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere futbolda alan savunmasını anlatmaya çalışacağım. Alan savunması kısaca savunma düzenini tamamen karşı takıma hamle yaptırmamak üzerine kurulduğu savunma çeşididir. Yani kısacası futbolcular direkt bir oyuncuya bakmak yerine sahayı paylaşırlar ve sahanın her yerine dağılırlar. Saha tam olarak paylaşıldığında rakip takım oyuncularına hamle şansı verilmez. İlk görselimize baktığımızda beyazlı futbolcuların alan savunmasını yaptığını görüyoruz. Birbirleriyle koordine bir şekilde savunmada zafiyet vermeden çizgi halinde yer alıyorlar. İkinci görsele baktığımızda yine aynı şekilde merkez kapatılıp koordineli bir şekilde birbirleriyle savunma halindeler. Alan savunmasının en önemli özelliklerinden biri merkezi kapatıp dış koridorlar açılır. Savunma ve orta saha koordineli bir şekilde hareket edip rakibe alan bırakmamaya çalışırlar. Diğer bir görsele baktığımızda bu sefer top orta alanda yine sola sağa doğru kaymalar gerçekleştiriliyor. Baskı yapmayıp geride yana boş alan bırakmamaya çalışırlar. Savunma zafiyeti vermemeye çalışırlar ve rakibi geriye oynamasına şans vermeye çalışırlar. Yine bu görsele baktığımızda topa göre pozisyon alıp kaymalar yapılır. Doğru zamanda kazanan top ile de hücuma çıkılır. Bu görselde gördüğümüz gibi alan savunmasını etkili bir şekilde görüyoruz. Yine bu görsele baktığımızda alan savunmasını görüyoruz. Birbirleriyle koordineli bir şekilde bir çizgi halindeler. Geride bir oyuncu var. Yine onu koruyan bir oyuncu daha var. Bu şekilde de topu kazanıp doğru zamanda kazanan top ile de hücuma çıkmaya çalışılır. Bu görselde de görüldüğü gibi bir çizgi halinde alan savunması yapılıyor. Yine görseller üzerinde ilerlediğimizde burada da çizgi halinde birbirleriyle koordineli bir şekilde bir alan savunmasını görüyoruz. Burada da aynı şekilde 6 oyuncunun birbiriyle koordineli bir şekilde alan savunmasını görmekteyiz. Buradaki alan savunması daha etkili bir alan savunması. 10 kişiyle yapılan bir alan savunması. Adeta 10 kişilik bir savunma duvar hattı oluşturulmuş bir şekilde 2 ünite şeklinde 10 kişilik bir savunma duvar hattı oluşturulmuş bir şekilde yer alıyor. Yine kalabalık bir şekilde alan savunmasını görüyoruz. Birbirleriyle koordineli bir şekilde sağa, sola, geriye kaymalar gerçekleştiriliyor. Burada da üçlü bir alan savunmasını yer alıyor. Ataktayken bir anda kontra atağa yakalandığımız durumlarda, üçlü yakalandığımızda buradaki alan savunmasını görüyoruz. Birbirleriyle koordine yine üçlü bir savunma. Alan savunmasının geneline bakıldığında etkili bir savunma biçimidir. Alan savunması adam adama göre daha az yorulur. Yani adam adama göre savunmada futbolcular daha az yorulur, daha az efor sarf ederler. Bu şekilde 90 dakikaya enerjilerini yayabilirler. Çünkü alanlar kapatıldıktan sonra daha etkili bir savunma biçimi sergilenir. Bu fotoğrafta da görüldüğü gibi zaten herkes birbiriyle koordineli bir şekilde yer alıyor. Alan savunmasının en etkili yöntemlerinden birisi de birbirleriyle koordineli düzgün bir şekilde anlaşılması gerekiyor. Bir oyuncu boşa kaçtığında, araya kaçtığında savunmada zafiyet verilmemesi gerekiyor. Sağa, sola, geriye kaymaların etkili bir şekilde olması gerekiyor. Yoksa etkili bir ara pasıyla gol olma imkanı olabiliyor. Bu yüzden alan savunmasının da koordineli bir şekilde yapılması gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.